Kesme çiçek işine gül sektörünün içine girerekten e, başladık. Tarım İl Müdürlüğümüzün e, yedi yıl önceki teşvikleriyle girdik. E, Efirli cezaevinin yanında iki buçuk dönüm kesme gül seram var. E, Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin e, katkısıyla, yardımıyla böyle bir arazi e, kiraladık. E, ve şu anda ikinci ürün Lisianthus'un denemesini yaptık. Oldukça e, görülüyor zaten. Oldukça başarılı bir ürün çıkartmaya başladık. E, kesme gül farklı bir sektör, e, karlı bir sektör, e, çalışanına zevk veren bir sektör diyelim. E, üretici sayımız çok az. Keşke üretici sayımız fazlalaşabilse. Son dönemdeki Büyükşehir'in belediyesiyle, e, belediyenin yardımlarıyla yapılan seralarda e, ümit ediyoruz ki üretime dönük güzel işler olacak. E, bekliyoruz e, bu tür yardımların e, sürekli devamını da bekliyoruz. Çünkü halkın bilmediği bir dal. Bizler gibi üreticilere yardımcı olunur ise e, Tarım İl Müdürlüklerimiz olsun, e, belediyelerimiz olsun, üretici sayısının fazlalaşacağına inanıyoruz. E, biz ayakta durduğumuz sürece e, bu işin e, yapıldığını zaten gösterdik. Çeşitliliğimizi de artırmaya devam etmeyi düşünüyoruz. Saksıya geç, e, çeşitlerine geçmek istiyoruz. Zaten e, belediyemizle sağ olsunlar <clears throat> e, bir ön anlaşma yaptık. E, kışlık ürün yetiştirme e, sözleşmeli. E, onu da ilk, ilk e, inşallah başaracağız. Biz hiçbir zaman vazgeçmeyi de zaten düşünmüyoruz. İnşallah Ordu için güzel bir şeyler olacak diye ümit ediyorum.